Merhaba arkadaşlar. 3 nokta ve soru işaretiyle devam ediyoruz. Hemen 3 noktanın kurallarına bakalım. Tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur diyor. Biz noktada ilk örnekte, ilk kuralda ne dedik arkadaşlar? Tamamlanmış cümlelerin sonuna nokta işareti kullanılır dedik. Burada ise ne diyoruz? Tamamlanmamış cümlelerde 3 nokta kullanılır. Tamamlanmamış cümle ne demek peki? Yüklemi olmayan cümle. Biz bunlara ne diyorduk yüklemi olmayan cümlelere? Eksiltili cümle şeklinde de tamamlanmamış cümlenin diğer ismini bu şekilde görebiliriz. Herkes tarafından görülüyordu da bu yanı ne? Herhangi bir yüklemle tamamlamış mı? Hayır. Tamamlanmamış bir cümle olduğu için ben bunun sonunda ne yapıyorum? 3 nokta kullanıyorum. İkinci kuralda arkadaşlar kaba sayılan kelimeler ve sözler metinlerde, edebi metinlerde kullanılmak istenmiyorsa hemen 3 nokta kullanıyorum. Kılavuzu karga olanın burnu B nokta noktadan kurtulmaz şeklinde. Hocam ne olabilir burada? <laughs> Çok severim.
Vallahi ben bulamadım. <laughs> Çok zor geldi bana. <laughs>
Bayağı bir zor örnek. Şimdi bu kelimeyi biz kullanmak istemiyoruz. Onur Hoca da istemedi az önce. Çok hoş bir kelime değil. Yazarlar da bunu böyle kullanmak istemediğinde ne yapıyor? Kelimeyi yazmıyor, 3 nokta kullanıyor. Kaba sayılan işte argo ifadeler olabilir. Bu tarzda kötü kelimeler olabilir. Hoş olmayan kelimelerde 3 nokta kullanıyoruz. Üçüncü kuralda arkadaşlar alıntılarda başta, ortada, sonda alınmayan kelime veya artık böyle sözcüklerin bölümlerin sonunda ve başında 3 nokta kullanacağım. Bunu daha çok böyle ilkokulda Türkçe metin kitaplarında vardı. Mesela bir şiir alınırdı. Şiirin önünde 3 nokta vardı ya da sonunda 3 nokta vardı. Bazen ortasında olabiliyordu. Demek ki orada alınmayan bölümler var ifadesi kullanılmış. Burada ne yapıyorum? Tarık Buğra'dan alıntı yapmışım. 3 nokta koyarak başına diyorum ki bunun öncesi de var. Sonuna da koysam derim ki bunun öncesi ve sonrası da var şeklinde ifade edebiliriz. Dördüncü kuralda sözün bir yerde kesilip okuyucuya bırakıldığı. Yani artık burada yazar yazıyor, bir yeri bilerek boş bırakıyor ve diyor ki burayı okuyucu tamamlasın. Artık okuyucunun hayal gücüne bırakmış oluyor buraları. Yine burada da hangi noktalama işareti karşımıza çıkıyor? 3 nokta. Sana uğurlar olsun, ayrılıyor yolumuz. Şimdi burayı bilerek boş bırakmış yazar. Muhtemelen metnin akışıyla alakalı, hikayenin akışıyla alakalı bizden bir şey doldurmamızı istemiş. Artık sana uğurlar olsun dediği kişi kim mesela onu doldurabilirsin gibi ifadeler karşımıza gelebilir. Daha sonra bir diğer kuralda arkadaşlar ünlem ve seslenmelerde anlatımı pekiştirmek için kullanılır. 3 nokta. Ne demek, böyle algılaması biraz zor gibi. Koca Ali, Koca Ali B. Mesela Onur Hocam Ünlem işareti kullanmak istiyorsun. Ünlem ne yapacak? Duygu bildirecek. Duygunu sözlü iletişimde çok rahat ifade edebilirsin değil mi? Mesela kız buraya bak dediğinde çok kızgın değilsin.
Tabii.
Ama buraya bak şeklinde bağırırsan duygunu açık bir şekilde belli edersin. Bunu peki ben yazıda nasıl yapacağım?
Tabii.
Mesela Koca Ali diye belirtiyor. Sonuna 3 nokta koyuyor. Daha sonra ne yapmış? Koca Ali B yükseltmiş artık durumu. Hemen buraya bir ünlem, sonuna da 2 nokta koyuyoruz. O zaman burada hangi kural olarak karşıma çıkıyor bakın. Ünlemi pekiştirmek için de ben 3 nokta kullanabilirim diyoruz. Ama şurada dikkat etmemiz gereken bir yer var arkadaşlar. Şuraya yazayım hemen. Bu pekiştirilen ünlem işareti şu şekilde kullanılmaz bakın. Ünlem ve üzerine 3 nokta değil. Zaten ünlemde bir nokta var ya. Ünlem ve 2 nokta getireceksin. Toplam 3 nokta mı oldu zaten? Bu işaret kesinlikle bu şekilde kullanılır diyebiliyoruz. Bunun aynısını soru işaretinde de yapabilir mesela. Soru işaretini koyar. Burada da yine soru işaretini güçlendirmek için 3 noktayı kullanabilir diyebiliriz. Bir diğer kuralda arkadaşlar karşılıklı konuşmalarda eksik bırakılan cevaplar. Şimdi bu daha çok böyle edebi metinlerde karşımıza gelecek bir yer. Şöyle düşünebiliriz. Hani WhatsApp'ta mavi tık vardır ya, görüldü atma gibi. Aynı onun metinlerde, edebi eserlerde karşımıza çıkmış hali. Kimsin demiş? Ali. Hangi Ali? Cevap yok. Kimsin Ali? Hangi Ali olabilir hocam mesela?
Benim aklıma bir tane geldi ama söylemek istemiyorum.
Nasıl yani? Tanıdığımız biri mi?
<laughs> Hiç tanımadım.
Yapma ya.
Balıkesir Terminali.
<laughs> Güzel.
Bunu yapmamalıydım. Tutamadım kendimi.
Onu buraya şöyle yapalım. 3 nokta koyalım.
Bu daha mantıklı oldu.
Ve devamı yok anlamında kullanabiliriz. Mesela kimsin? Ali. Hangi Ali? Adam burada ne yaptı? Görüldü attı. Bak mavi tik oldu. 3 nokta kullanıyorum diyebilirim. 3 nokta ile alakalı bilmemiz gereken kurallar bu şekilde karşımıza gelebilir. Şimdi gelelim arkadaşlar soru işaretine. Soru işareti de ilk kuralda soru eki veya soru sözü içeren cümlelerde soru işareti kullanıyorum. Bu bilinen kural. Peki soru eki dediğimiz nedir? İşte mı, mi gibi ekler. Soru sözü arkadaşlar neden, niçin, nasıl gibi ifadelerde karşımıza gelebilir. Ne zaman tükenecek bu yollar arabacı? İşte ne zaman sorusunu sormuş arkadaşlar. O zaman ben diyorum ki bu cümlede ne yapmam lazım? Soru işareti kullanmam gerekiyor. Çünkü burada bir soru var. İkinci kurala bakıyoruz. Soru bildiren ancak soru eki veya soru sözü içermeyen. Bu ne demek? Yani soru eki mı mi olmayacak. İşte nasıl, ne zaman, neden gibi, ne gibi ifadeler olmayacak. Ama sen burada soru sorduğunu anlayacaksın. Onur Hocam mesela bir soru sorabilir miyim sana?
Tabii.
Adınız?
Onur.
Mesela adınız nedir diye sormadığım halde adınız ifadesinde cevap verme ihtiyacı hissettim.
Hmm.
Tam olarak böyle durumlarda kural diyor ki yine soru işareti kullanacaksın. Adınız, yaşınız, mesleğiniz gibi ifadelerde soru eki veya soru sözü içermediği halde ne yapıyoruz? Soru işareti kullanıyoruz. Çünkü burada kullandığımızda artık soru anlamı vermiş oluyor.
Daha sonra üçüncü kural arkadaşlar, bilinmeyen kesin olmayan yer, tarih, işte doğum yeri, zaman gibi ifadelerde de yine soru işareti kullanıyorum. Ama burada dikkat etmem gereken bir şey var. Yay ayraç içerisinde kullanacağım bunu. Yay ayraçı tekrardan bahsedeceğiz. Mesela Yunus Emre 1240-1320 diyor. Yunus Emre'nin doğum tarihi net değil arkadaşlar. Mesela net değilse ne yapıyorum? Hemen doğum tarihinin yanında soru işareti kullanıyorum. Balıkesir'den İstanbul'a arabayla 3 saatte gitmiş. 3 saat kesin değil ise hemen ne yapıyorum? Yay ayraç içerisinde soru işareti kullanmıyorum. O zaman aklıma şu kural geliyor. Bilinmeyen kesin olmayan yer, tarih, zaman varsa hemen bunu yay ayraç içerisinde yanında soru işaretiyle kullanabilirim diyorum. Soru işaretinde bir uyarımız var. Sıralı ve bağlı cümlelerde soru işareti sonda kullanılır. Bu böyle boşluk bırakılan noktalama işaretlerinde gelebilecek yerlerden bir tanesi. Mesela çok yakından mı bu sesler? Burada bir soru anlamı var mı? Var. Şuraya bir boşluk bıraksaydı ben burada soru işareti kullanabilir miyim? Kullanamam. Neden? Çünkü bakın küçük harfle başlamış. Çok yakından mı bu sesler? Çok uzaklardan mı? Küçük harfle başladıysa o zaman ben burada soru işareti kullanamam. Soru işaretinden sonra büyük harfle başlamak zorundayım. Kural bana diyor ki senin sıralı cümlelerinin ikisi de soru bildiriyorsa birinci cümleye bir virgül at, soru işaretini en sonda kullanabilirsin. İşte mesela şöyle bir örnek yazalım. Eve gittin mi? Yemeğini yedin mi mesela? Burada kaç tane cümle var? Yine iki cümle var arkadaşlar. Sıralı cümle ama bakın mi'den sonra soru ifadesinden sonra küçük harfle başlamış. Ben hemen buraya bir virgül atıp soru işaretini en sona bırakabilirim diyebilirim. Az önce bir önceki videoda bahsettiğimiz bu ınca inceye iki yerine kullanılan mumi vardı. Tabi orada da yine soru işareti kullanmıyoruz. Mesela eve gittin mi, yemeğini yedin mi şeklinde buradaki mumi soru olarak karşıma çıkmış. Ama şöyle olsaydı. Eve gittin mi, beni ara. Şimdi buradaki mi ifadesi soru eki mi yoksa ınca ince mi? Kesinlikle ınca ince değil mi? Eve gidince beni ara. Ince ince şeklinde kullanıldıysa ben burada soru işaretine gerek yok diyorum. 3 nokta ve soru işareti bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.